Merhaba. Bugün rüyalardan bahsedeceğiz. Bu konu gizemli ve ilgi çekici biliyorum. Hala insanlık tarafından tam gizemi de çözülemedi. Böyle giriş yapınca da sanki ben bu konunun uzmanıymışım ve merak ettiğiniz her şeyi cevaplayacakmışım gibi oldu ama böyle bir vaatte bulunmayacağım tabii ki. Keşke rüyaların gizemini çözebilseydik ama bu sabah, yani şu an itibariyle 7 Eylül Perşembe 2023 tarihlerimiz ve saat tam olarak 10.59'da. Beni bu kaydı yapmaya iten bu gece bu sabaha karşı gördüğüm rüya oldu. Bu rüyayı ikinci görüşüm ve bu biraz boku yedin anlamına geliyor Özge dedim kendi kendime. <laughs> Çünkü rüyanda sevdiğin birini kaybettiğini görüyorsan geçmiş olsun. Sana bir sınav geliyor demektir. Neyse, rüyadan bahsedecek olursak ben ne gördüm? Rüyamda Haruki'yi kaybediyorum. Bu rüyayı ikinci görüşüm bu arada. İlki çok daha kötüydü. İlk defa gördüğüm için de bayağı kötü etkiledi beni. İlkini anlatayım isterseniz çünkü o daha komikti. <laughs> İkincisi o kadar komik değil. Bundan birkaç ay önce olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama yaza girmeden önceydi sanırım. Oraları hep böyle Gilmore Girls izlediğim için. Orada da çok bariz bir Fransa göndermesi var. Zaten çok gıcık bir Fransız karakter var dizide, Michel diye. Ondan mıdır bilmiyorum. Böyle Fransa biraz benim herhalde bilinçaltıma işlemiş. Sonra benim canım bilinçaltımda olabilecek en iki korkunç şeyi birleştirip bana rüyada servis etti. Kendi rüyamda. Şöyle, rüyamda Fransa'ya gidiyorum. Yani bundan daha korkunç ne olabilir? <laughs> Ben ve Fransa ne alaka? Ya bedava verseler gitmem. İkincisi, Fransa'da Haruki de var tabii ki. Yani bu rüya sonuçta. Rüyaların saçmalıkları sorgulanamaz. Haruki de gelmiş nasıl olmuşsa. Ve Fransa'dayım düşünün. Ve orada Haruki'yi kaybediyorum. Hani Türkiye'de kaybetmekten daha <laughs> korkunç bir şey varsa o da Fransa'da herhalde kedinizi kaybetmek olabilir. Üstünden çok uzun zaman geçti. Tam detaylarını hatırlamıyorum tabii ki ama sadece şey hatırlıyorum. Fransa'dayım. Otobüse falan biniyorum. Haruki'yi arıyorum her yerde. Parklara falan bakıyorum. Bulamıyorum. Ağlıyorum böyle. Uf.
Yani bilinçaltımın bana hazırladığı korkunç rüyaya bakar mısınız? Neyse, ben bu rüyayı gördükten sonra dedim ki Özge dedim, sen demek ki o başlardaki Haruki'yi ilk sahiplendiğindeki o cool hallerin geçmiş senin. Sen demek ki bayağı bağlanmışsın bu kediye yani. <laughs> Demek ki bu kediye bir şey olsa senin ağzına edilecek yani. Buradan bu sonuç çıkıyor. Çok bağlanmışsın kısacası. Hayatında sizin sıkıca bağlandığınız şeyleri elinizden almak gibi bir huyu vardır. O yüzden kendisini biraz daha az sevmeye çalışıyorum. Bu tabii çok saçma ama deneyeceğim. Bu komik Fransa rüyasından sonra bu gece, yani bu sabah gördüğüm rüyaya geçelim. Bu arada ben rüyalarımı anlatıyorum ama umarım sizi sıkmıyorumdur. <laughs> Başkalarının rüyasını dinlemek hep çok sıkıcıdır falan derler, hani bilmiyorum. Kısa tutacağım ve aslında tabii ki burada amaç benim rüyamı anlatmam değil. Bu rüya üzerine yaptığım çıkarım ve düşüncelerimi aktarmak tabii ki her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Burası bir terapi odası. Özge Çalışkan'ın günlük defteri. O yüzden şimdi yine bu sabahki rüyaya döneceğim. Bu sabahki rüyamda da şöyle oldu. Rüya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Hani rüyalarda bir de şöyle saçmalık vardır ya. Giriş, gelişme ve sonuç yoktur. Hani direkt olayın içine birden hani ışınlanmış gibi gidersiniz. Bir şey görürsünüz ve hemen oradan ayrılırsınız. Ya başka bir sahneye geçersiniz ya da hani uyanırsınız ya. Mesela burada da öyle oldu. Şimdi bu rüyada da Haruki kaybolmuş. Nasıl kaybolduğunu bilmiyoruz. Bize bir önceden bir hani neden sonuç ilişkisi verilmiyor. Hani evden mi kaçmış, ne olmuş falan bilmiyoruz. Direkt Haruki'yi kaybettiğim andayız. Ama böyle hiç bilmediğim bir yerdeyim. Yani evde falan değiliz. Ben tabii ki Haruki'yi arıyorum. Nerede bu kedi, ne oldu falan. Ya o kadar da kötü bir his, o kadar da bunaltıcı bir his ki içinden çıkamıyorsun böyle. Sonra hiç bilmediğim bir eve gidiyorum. Ev gibi ama böyle tanımadığım insanlar var. Bekleme salonu gibi bir yer. Ev gibi de değil. Böyle başka insanların olduğu. Sonra bir sürü böyle sepetin içinde kediler var. Böyle farklı farklı. İşte bir tanesi beyaz kedi, bir tanesi kaliko kedi böyle. Onlara bakıyorum. Haruki'yi bulmaya çalışıyorum böyle. Sonra başka bir kediyi alıp kendi kedim yapmaya çalışıyorum. Sonra içimden diyorum ki çok saçma, bu Haruki değil ki, nasıl olabilir böyle bir şey <laughs> falan. Ve sonra herhalde artık bulamayacağımı anlayıp böyle ağladığımı görüyorum rüyamda. Yani böyle gözyaşlarımın aktığını hissediyorum. Bu da çok garipti. Hayatımda o kadar uzun süredir böyle ağlamıyorum ki. Rüyamda ağlamak beni rahatlatmış olabilir biraz. Şey de çok garipti mesela.
Kendi yüzümü görmüyorum. Yani kendi bedenimin içindeyim rüyada. Ama nasılsa gözyaşlarımın aktığını görebiliyorum da aynı zamanda. Çok saçmaydı. Neyse, o şekilde uyandım ve saate baktığımda saat 5'i 20 geçiyordu. Ve o kadar rahatladım ki uyandığım anda dedim ki oh be rüyaymış dedim. Bir baktım yanda Haruki uyuyor. Böyle hemen onu uyandırdım, böyle yanıma aldım, öptüm biraz böyle. Dedim ki hep sen mi beni uyandıracaksın? Bir kere de ben seni <laughs> uyandırayım. Böyle sarıldım filan, o kadar rahatladım ki o anda. Ama tabii ki bunlar hiç iyi alametler değil. Bu rüyayı ikinci defa gördüm ve hoşuma gitmedi bu durum. Demek ki ben ne kadar cool cool takıldığımı düşünsem de başta da dediğim gibi ve bunu böyle özellikle düşünmemeye çalışsam da demek ki bu benim bilinçaltımdan geçmiş bu düşünceler. İşte Haruki bir gün giderse ne olur? Ya elbette bir gün hayatımdan gideceği bariz zaten, ömürleri gereği, ama ben henüz o çok genç olması ve önümüzde hastalanmadı ve kötü bir şey olmadığı sürece önümüzde daha uzun yıllar olduğunu varsayıyorum. Ama sonuç olarak bizden daha kısıtlı bir ömürleri olduğu da ortada. Ama bunu şimdilik düşünmemeye çalışıyorum. Bir de bu geceki rüyayı görmemde bir de şunun etkisi olabilir. Uyumadan önce saçma saçma reels'lar izlersen böyle olur. <laughs> Bunu yapmamam lazım aslında ama işte uyumadan önce telefonla bakmayan kaç tane olgun bilge ruh vardır aramızda, onu da bilmiyorum. Aslında bu olay bize Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı kitabında çok güzel anlatıldı. Kitabı okuyanlar bilir ya da film izlediyseniz de biraz aşina olabilirsiniz. Beşinci kitapta, bu arada benim 5. kitap en sevdiğim kitaplardandır. İlki Ölüm Yadigarları. Instagram hesabımdan, kullanıcı adımdan bilirsiniz. <laughs> İkincisi de bu 5. kitap. Bunun sebebi işte bu tarz olaylara biraz değinmesi ve aslında bayağı da uzun, en uzun kitabı olması serinin. Böyle. O kitapta Voldemort'un Harry'nin zihnine girmesi, rüyalarına girmesi ve Snape'le işte zihinbent dersleri alarak işte zihnini ve rüyalarını nasıl kontrol edeceğini öğrettiği sahneler vardı. Orada unutmadığım bir cümle var. İşte Snape sürekli Harry'e şey diyordu. Uyumadan önce zihnini boşaltman gerekiyor. Bunu yapmazsan kötü rüyalar görürsün. Bunu böyle ödev gibi veriyordu.
Yani kitapta söylenen şey aslında o kadar gerçekçi bir şey ki çok doğru. Yani bizim de bunu yapmamız gerekiyor. Uyumadan önce kesinlikle bir şeyle ilgilenmemen, aklını ve zihnini boşaltman gerekiyor ama bunu ne kadar yapabiliyoruz? Ben biraz artık yapmaya çalışıyorum ama tabii telefona bakmamanız gerekiyor bunun için. Ben de işte dün gece bir tane Reels gördüm böyle. Şey yazıyordu Reels'ta. Yıllardır her gün orada olan kedinin bir sabah yok olduğunu görürsün gibi bir şey paylaşmışlar böyle. Aslında yabancı bir Reels'tan çevrilmiş de. Yani kedisi ölmüş işte artık yok falan. Ben de onu görünce böyle bir an çok hani kendimi o kişinin yerine koydum. Fazla empatlık yaptım yine. Hani her iki bir gün olmayacak. Sen de ne yapacaksın o zaman falan gibi o şeyin içine biraz fazla girdim. İşte bunu yapmamanız gerekiyor. Bu biraz kendinize işkence etmek oluyor. Çünkü sen henüz orada değilsin. Senin hayatında öyle bir durum da yok. Yani neden kendini eşleştiriyorsun ki o durumla? <laughs> İşte bu aynı şey gibi. Sürekli kendimizi korkutacak bir şeyler bulup o hiç belki de asla gerçekleşmeyecek korku senaryolarıyla korku senaryolarını düşünerek besleyip aslında hayatımıza çekmemiz tam olarak bu. Ben de bunu yapmış oldum salak gibi ve sonucunda böyle bir rüya gördüm. Bir de en klasik rüya çeşidi herhalde şeydir. Annenizin babanızın öldüğünü görürsünüz rüyanızda. Ben bunu çocukken çok görürdüm böyle. Herhalde o zaman da işte annemle babam ölürse ben ne yaparım <laughs> falan gibi şeyler geliyordu belli ki aklıma. Bunu çok çok görmüşümdür yani bu rüyayı. Bir gün işte annem ölüyor rüyamda, bir gün babam ölüyor. İkisinin birden öldüğünü görmedim gerçi ama bu rüyayı çok görmüşümdür yani. Daha hatta 3-4 ay önce bile herhalde babamın öldüğünü falan görmüştüm rüyamda. Bu rüya etkiliyor insanı yani. Yani ne kadar şey olursa olsun. Süper bir harika anne baba ilişkiniz olmasa bile yine de sonuçta anne baba yani onlara hiçbir zaman kötü bir şey olmasını istemezsiniz bu hayatta. O yüzden bu rüyaları insanı çok etkiliyor ve rüyalar üzerine de düşündürüyor. İşte bazen şu an içinde yaşadığımız gerçeklik de böyle bir rüya olabilir mi diye insanı düşündürüyor. Hani öldüğümüz an muhtemelen o başka bir boyuta geçeceğiz ya. Muhtemelen işte benim bu sabah yaşadığım gibi bir şey olacak herhalde. Böyle uyanacağım ve oh be rüyaymış falan diyeceğiz belki de. <laughs> Öldüğümüzde bilmiyorum artık. O kısmı artık öldükten sonra burada gelip anlatamayacağım muhtemelen. Çünkü kimse anlatamıyor haliyle. Bir tane Ahmet Ümit kitabında görmüştüm. Şöyle bir cümle vardı. Dünya rüya içinde rüyadır diye. Bu sözü unutmuyorum mesela. Çok doğru bence.
Bazen bir rüyanın içindesin ama rüya içinde olduğunu bilmiyorsun. İşte bu lucid rüya deniyor. Ben onu hiç yapamıyorum mesela. Hiç öyle bir deneyimim olmadı. Sizde oldu mu bilmiyorum. Hani bazı insanlar rüya içindeyken rüya gördüğünü anlıyor ve işte rüyayı kontrol ediyor falan. Ben hiç bunu yapamadım mesela. Korkunç bir şey olurdu herhalde çünkü benim için, bilmiyorum. Birkaç ay önce Vadim Zeland'ın Reality Transurfing kitabını işte YouTube'dan dinlemiştim. Okumuştum diyemeyeceğim maalesef çünkü İngilizceydi. Ama o kitap gerçekten çok güzel bir kitaptı. İngilizceniz varsa bu kuantum ve bu tarz ilgilendiğim konularla siz de ilgileniyorsanız o kitaba bakın derim. Eğer sizin de İngilizceniz çok perfect ve muhteşem değilse YouTube'da videoları var, bakabilirsiniz. Birkaç sesli videosu geri gelmiş gördüm. Hala o kaçırdığım kısmı bulamadım ama en azından biraz bakabilirsiniz. Neyse. O kitapta da bu lucid rüyalardan ve astral seyahatten bahsediyordu aslında. Ve daha önce hiç okumadığım bir bilgi görmüştüm orada. Astral seyahat aslında güzel ama tehlikeli bir şey olduğundan bahsediyordu. Çünkü diyelim astral seyahat yaptınız ya da rüyanızda işte rüyada olduğunuzu fark ettiniz ve kendi rüyanızı yönetmeye başladınız diyelim. Ama şöyle bir tehlikesi var diyordu. Tam hatırlayamıyorum ama hatırladığım kadar aktaracağım. Şimdi sonuçta biz uyuduğumuz zaman eterik beden dediğimiz şey bizim vücudumuzdan aslında her gece ayrılıyor ve sabah uyandığımızda bizim vücudumuza geri dönüyor. Bu böyle bir şey. Aslında uyuduğumuzda biz çok başka alemlere gidiyoruz ve nereye gittiğimizi de tam olarak bilmiyoruz. Çoğunu da hatırlamıyoruz zaten. Orada işte bu tarz bir yere giderseniz belki de hani bu astral seyahat ya da bu lucid rüya olayını abartıp çok ileri, çok sınırınızı aşarsanız bir daha kendi bedeninize dönemediğiniz deneyimler yaşayabilirsiniz diyordu. Bunu da şundan söylüyordu. Astral ve bu lucid rüyalarla ilgili nasıl daha ileri seviyeye geçebileceğinizi anlatıyordu çünkü. Hani bunu nasıl yapabilirsiniz isterseniz gibi. İşte şunu şunu yapın, şöyle uyuyun, işte yatağınızı şu yönde çevirin falan gibi direktifleri vardı. Ben o kısımları tam hatırlamıyorum şu anda ama ben biraz bunu korkutucu buldum ve denemek istemem şahsen. Çünkü dediği gibi hakikaten bir yere gidip orada kalabilirsin yani. Bir daha asla bu dünyaya dönemeyebilirsin. Bana çok ilginç ve korkutucu gelmişti. Böyle bir bilgi de daha önce hiçbir yerde duymamıştım. Ve de biraz tabii şey olduğu için, ana dilde olmadığı için tam da anlayamamıştım. Ya Allah rızası için bir yayın evi şu adamın kitabını çevirsin ya. Benim yayın evim olsa vallahi ilk çevireceğim kitap bu olurdu. <laughs> Neyse bir gün belki birisi çevirir. Şu an evrene manifest, evrene bir istek göndereyim bari. Bir de bazen şey oluyor.
Gece 3'te falan bir anda uyanıyorsun ve aslında normalde işte atıyorum sabah 7-8 gibi uyansan asla hatırlamayacağın bir şeyi, bir detayı gördüğünü ve o an onun içindeyken tam uyandığın için aa ben bunu mu görüyormuşum falan gibi olduğun çok ufak şeyler hatırlıyorsun. Sonra sabah olunca onu tekrar yine unutuyorsun falan. Böyle garip şeyler de olabiliyor. Bir ara mesela 2-3 ay önce sanırım sürekli mesela gece 4-5 aralığında çok sık uyanıyordum. Bunda bazen Haruki'nin etkisi oluyordu. Bazen de Haruki'nin günahını almayalım ama bazen de kendi kendime uyanıyordum. Ama sanki bir şey beni uyandırıyordu yani ve çok canım sıkılıyordu bu duruma. Çünkü 4'te uyandıktan sonra tekrar uyuyamıyordum asla. Bir de zaten geç de uyuyorsam 12-1 gibi her gece böyle sadece 3-4 saat falan uyuyabilmiş ve dolayısıyla uykumu alamamış oluyordum. Bu da kötü bir deneyimdi açıkçası. Keşke şöyle rüyalarla ilgili Google gibi bir şey olsa ve işte bu ne anlamı geliyor işte falan gibi böyle başvurabileceğimiz bir kaynak olsa ama işte hiç öyle bir şey yok. İşte Google'a ben şunu gördüm bu ne demek <laughs> falan yazabilirsiniz ama hiç asla oradaki sonuçlar sizi tatmin edecek şeyler olmuyor yani sizle alakasız şeyler oluyor genelde. Daha çok rüyanızı aslında kendi kendinize çözmeyi öğrenmek zorundasınız. Ben bunu biraz yapabiliyorum tabii %2 oranında falan diyebiliriz. Öyle her şeyi çözmüş değilim ama gerçekten çözmek istiyorum. Ama hani geçen bölümde de bahsetmiştim ya, böyle bazen haberci rüyalar görüyorsunuz ama bir anlamı olmuyor. Çünkü zaten onun ne anlama geldiğini ancak o anlama geldiği olayı yaşadıktan sonra anlayabiliyorsunuz. Ha demek ki ben bu rüyayı bunun için görmüştüm ve bu olay yaşanacakmış falan. Ne oldu şimdi? Hiçbir faydası yok. <laughs> Ben zaten o yaşayacağım şeyi yaşamış da oldum. Rüyayı görmek en fazla benim aklımı karıştırmış oldu bu ne anlama geliyor diye. Çünkü böyle olduğu çok olmuştu bana geçmişte. Yani böyle kısacası bir daha Haruki'yi kaybettiğim bir rüya görmek istemiyorum gerçekten. Beni bayağı etkiliyor, üzüyor yani. <laughs> Bu küçük şerefsizi çok sevdiğim için beni bayağı üzüyor yani. Ve de şeyi fark ettim. Hani öldüğünü görmüyorum. Patern aynı. Direkt kayboluyor. Aynı Haruki Murakami kitaplarındaki kedilerin bir anda kaybolması gibi bu arada. Neyse. Ve ben onu arıyorum bir şekilde. O da kötü. Yani aslında doğal bir şey de bir yandan. Çünkü Haruki artık benim hayatımın çok önemli bir parçası haline geldi. Çünkü ben uğraşmadan belki hayatımda ilk defa, yani ben istemediğim ve düşünmediğim halde bir şey hayatıma geldi ve hayatımın büyük bir parçası oldu. Böyle olunca ben onu daha çok sevdim, daha çok bağlandım.
Doğal olarak insan sevdiği bir şeyi her zaman kaybetmekten korkar. Bu böyle madalyonun bir iki yüzü gibi yani. Bir şeyi çok sevdiğin anda hemen onu kaybetme korkusu başlıyor. Aslında böyle olmamalı. Yani koşulsuz sevgiyi sağlayabiliyor olmanız lazım içinizde. Ben hatta ilk sahiplendiğim zamanlarda aslında bu tarzdı biraz bizim aramızdaki ilişki. Onun bir kedi olduğunu, benim sonuçta çocuğum falan değil yani. Hani ben onun sahibi değilim falan. Ki hala böyle düşünüyorum. Ben onun sahibi değilim sonuçta. O bir kedi, bir birey yani. Sadece benimle yaşıyor. Benimle yaşamayı seçtiğini biliyorum sadece. Ama işte bu insanoğlu denen varlık, bilmiyorum kadınlarda daha mı fazla ama böyle zaman geçtikçe bir bağ kuruyorsun ister istemez. O bağı kuramasan zaten birlikte yaşamanın çok bir şeyi de kalmıyor böyle. Hani o zaman senin için şurada duran bir vantilatörden farksız olur yani. <laughs> Sonuçta bir de bu bir canlı yani ve ister istemez bir aranızda bağ oluşuyor. Hele de dünyanın en tatlı kedisi ise ve siz hayatınızın çok yalnız bir dönemindeyseniz sizin için iki kat değerli oluyor. Ama gerçekten Haruki ile aramızda böyle bir koşulsuz sevgi olduğunu da bir yandan hissediyorum. Bunu da nereden anlıyorum? 3 Mart 2023'te bir cuma günüymüş. Günlüğüme çok kısa bir şey yazmışım. Size şimdi onu okuyacağım izninizle. Bu benim yeşil defterimi bilirsiniz. Everything is Ok. Bu çizimi de bilirsiniz ki bu günlüğün kapak resmidir. <laughs> Görselidir. Bu podcast'in ne diyelim yüzüdür. Bu deftere işte arada yazıyorum. Bugün tekrar açıp baktım. En son ne zaman yazmışım ona bakayım. En son sokaktan bulduğum, benim için anlamlı olduğunu düşündüğüm, çok doğru bir zamanda geldiğini düşündüğüm bir kuş tüyünü yapıştırmışım. Bayağı da büyük, beyaz bir kuş tüyü. Spiritüellikle ilgilenenler bunun meleklerden bir işaret olduğunu bilirler. Ve 24 Mayıs Çarşamba günü yazmışım. Aslında bu aralar içimden böyle çok fazla hissiyat taşıyor diyebilirim ama yazmıyorum nedense. Bilmiyorum, eskisi kadar yazma isteği yok çünkü içimde. Ortaokulda, çocukken, ne bileyim lisede, üniversitedeyken falan her gün yazdığımı hatırlıyorum. Yani hani üniversitedeyken de o kadar uzunca yazmazdım ama kısa kısa da olsa anlık defterim vardı benim mesela, o durur hala. Oraya mesela not alırdım. Böyle hatırlıyorum, kafede falan oturuyoruzdur arkadaşlarımla İzmit'te falan. Ama ben bir yerde bir köşede defterime not alıyorumdur. Yani öyle anlarımı çok hatırlıyorum çünkü. O andan bir hatırayı alıp oraya yapıştırma huylarım falan. Böyle şeylerim vardı ama hayatımın bu döneminde çok fazla yazı yazmıyorum. Aslında daha çok yazmak istiyorum ama Ona bile artık üşenmek demeyeceğim de biraz anlamını yitirdi gibi hissediyorum. Bilmiyorum. O yüzden çok çok aşırı bir yazma isteği gelirse yazıyorum artık. Bunu hatta bir yazarken bu az önce bahsettiğim 3 Mart'ta yazdığım sayfa kısa bir yazı yazmışım. Hatta bir video çekerken ilk cümlesini videoda gösteriyordum. Eğer orada hiç merak ettiğiniz olduysa şimdi bu podcast'te devamını görmüş olacaksınız. Hazırsanız sizinle şimdi çok özel bir günlük sayfamı paylaşacağım. Ki Haruki ile ilgili kendisi. Sayfanın kendisi. Şöyle yazmışım. Bu sabah, yani az önce bir şey fark ettim. Haruki sakince otururken hayatımda daha önce hiç bu kadar stabil bir şey olmamış. Annemler sürekli kavga ettiği ve her zaman farklı durumlara göre değişkenlik gösterdikleri için, arkadaşlarımla, en iyisi dediklerimle bile bir gün konuşmayı bıraktığımız için, hayatta hep her şey değişecek ve stabil kalmayacak gibi yaşamışım. Yani kök salıp köklenememişim. Canım benim hep orada, her zaman orada duruyor. Yemeğini suyunu verdikçe senden başka hiçbir şey istemiyor. Aksine seni mutlu ediyor. Bana o kadar iyi geldi ki. Haruki ile yaşamak çok iyi geldi. Meğerse haberim yokmuş ama böyle bir sakinliğe ne kadar çok ihtiyacım varmış. O benim için orada, bana her gün yeni bir şey öğretiyor, farklı davranmıyor. Her gün aynı. Ruh eşi böyle bir şey olmalı herhalde. Onunla tanışacağım gün için de heyecanlıyım. Diye yazmışım 3 Mart 2023 Cuma günü. Evet, yani bu rüyayı görmemle birlikte bu yazı geldi aklıma. Gerçekten Haruki ile aramdaki bağı sevmemin sebebi sanırım tam olarak burada yazdığım şeylerdi. Çünkü insanlarla olan ilişkilerinizde ne kadar böyle iyi olursa olsun, ne kadar süper olursa olsun, sizin için ne kadar çok şey yapıyor olurlarsa olsunlar ya da siz onlar için muhteşem şeyler yapıyor olursanız olun, ne kadar seviyor ve seviliyor olsanız da sanki böyle bir son kullanma tarihi var ya, böyle bir noktada bitiyor bir şey. Ne olduğunu bile anlamıyorsun ama bitmiş oluyor. Bunu her türlü ilişki için söylüyorum. Arkadaşlık, aile, aşkta zaten durumlar feci. Yani böyle. O yüzden işte burada demişim ya, böyle hep her şey değişecek ve stabil kalmayacak gibi yaşamışım. Ki hala biraz böyle yaşıyorum galiba. Haruki'yi bu yüzden çok seviyorum galiba. Dediğim gibi hep orada. Benden bir çıkarı yok. Benim ondan bir çıkarım yok. Bu kadar koşulsuz bir sevgiyi bu hayatta bulabilir miyim? Bir insanda, onu da bilmiyorum açıkçası. Böyle deyince de iyice kedili teyze gibi olmuşum değil mi ben? <laughs> <laughs> 10 kedisiyle Kadıköy Moda sahilde yaşayan teyze olacağım yakında. Neyse, iptal diyeyim de bu gerçekleşmesin çünkü bunu gerçekten istemem yani. Yani böyle. Bu kayıt için çok fazla konuşmayacağım sanırım. Bu kayıt burada bitecek. Kısa bir sabah podcast oldu. Son olarak Instagram'da gördüğüm yine bugünle uyumlu olan şu cümleyle bitireyim. <laughs> Benim yalnız son iki podcast'ı hep İngilizce cümlelerle bitirmem. Ne? Yoksa İngilizce podcast mi yapıyorum artık? <laughs> Şöyle, when something is for you, it will bring clarity, alignment to your life, not chaos and confusion. Evet, bugünlük bu kadardı sevgili Günlük Defteri Podcast dinleyicileri. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın ve tatlı rüyalar diliyorum hepinize.